Evet değerli arkadaşlar, yine yeni dikilen yaklaşık iki ay önce dedim gelişmeyi tamamlamış. Ee, altıncı ayın sonuna geldiğimiz yaklaşık iki aylık gelişmedeki bir fidan burada Balıkesir İvrindi'deyiz. Ee, şu anda yaz budamasıyla alakalı burada işlemleri yapmaktayız. Genelde bahçelere ilk yılda doğru bakıldığında, özellikle damlama sulamayla gübrelemeyi de doğru yaptığında tabii gelişme de güzel oluyor. Bu gelişmenin sonucunda bazen böyle istenmeyen çatallar çıkıyor. Özellikle bakın görmüş olduğunuz gibi e, bu çift çatallar, yan dallarda meyve veren çantır, fenno, lara, tülaro ve buna benzer çeşitlerde meyve sürgününden sonra çok sık çıkar. Ama bazen aynı dal üzerinde birkaç tane daha çıktı oluyor. Bunun da e, iyi bakıldığına bir işarettir. E, sonuç itibariyle biz böyle bahçelerde genelde damlama, görüyorsunuz suları yaklaşık e, otuz kırk santim sağından ve solundan iki tane damlama hortumu geçirerek e, sulamayla beslemeyi yapıyoruz. Çünkü e, diğer e, beslemeler topraktan verilenleri daha hızlı alamaya ve iş gücü çok fazla olduğundan dolayı e, azot, fosfor, potasyum ve diğer mikrobesin elementlerini e, damlama suyuyla veriyoruz, damlamayla veriyoruz. Biz burada sizde e, ilk yıl bir ağaçların büyümesini e, burada paylaşmak istedik. Nasip olursa yıl sonunda inşallah yine Allah ömür vermezse ne kadar olmuş bakarız. Burası az önce dediğim gibi Balıkesir İvrindi'deki yarısı Fernor, yarısı Lara olan bir çeşit. Fernor olmasının sebebi burada bir bölgede bizim don çukuru vardı. Don çukurundan dolayı kıra riski fazla olan e, yerlere biz yine risk almama adına, kırayı atlatma adına Fernor'u tercih ettik. Bir de yaprak erken döktüğünden dolayı tabii Fernor'un e, sonbahar soğuklarına yakalanmama gibi e, biraz daha fazla avantajı var. Zaten insanlarımız kış soğuğunda sonbahar soğuğunu hep karşılaştırıyorlar. Bir çeşidin e, kışın zarar gördüğünü kışa dayanmaması olarak e, anlıyorlar. Oysa birçok ceviz çeşidimiz e, bizim sonbahar yapraklıyken eksi bir ve iki derecelere yakalandığından dolayı zarar görüyor. Fakat bu zarar maalesef dördüncü ve beşinci aylarda önlerine çıktığından dolayı kışın donduğunu zannediyorlar. Onun için biz genelde geç uyanıp erken hasat olan çeşitleri e, özellikle kritik bölgelerde, bu yüksek rakımda da olabilir, alçak rakımda da olabilir, don çukuru olan yerlerde özellikle geç uyanıp erken hasat alan çeşitleri önererek çiftçilerimizin riskini minimuma indirme gayreti içindeyiz. Buradan sizlerle e, yaklaşık iki aylık kadar bir gelişmeyi gözlemledik. Nasip olursa yıl sonunda tekrar budamaya geldiğimizde bakalım bahçelerimiz nasıl olmuş. Tekrar sizlerle bunları paylaşacağız. Balıkesir İvrindi'den sevgiler, saygılar. Evet, yeni dikilmiş bir bahçe. Şu anda çift çatal çıkmış. Teke düşürüyoruz çatalı. Evet. Ve üzerinden de gördüğünüz gibi kesiyoruz.
Bir dalı beslememiz gerekir. Evet. Aynen böyle. Evet, iki aylık gelişim. Yeni dikilmiş. Balıkesir İvrindi'deki bahçemiz. Keselim bak. Şurada sürmüş. Yukarıda bir çıkıntı var görüyorsunuz. Evet. Kesiyoruz. Teke düşürüyoruz. Evet, fazla olan o, evet. Çift çatalları. Hepsini şunun şurada da şöyle tekrar evet teke düşürüyoruz. Evet. Bir santim üzerinden alıyoruz. Hüseyin, o karşıdakini de teke düşür. Bak şunu. Yaklaşık kırk beş günlük bir sürgün uzunlukları bunlar. İvrindi Balıkesir'deki bahçemiz. Damlama sulamalarla sulamaktayız arkadaşlar. Çift hortum görüyorsunuz. Evet, hortumların arası e, yaklaşık otuz santim, köke değmemesi gerekir. Çünkü e, köke değdiğinde kök bağı çürüklüğüne, fitofteraya neden olur. Buradaki arkadaşlarımız hortumları sağa ve sola çekerken yaklaşık otuz santim kadar e, uzaklaştırmaları, ağaç büyüdükçe bunu elli santime ve daha fazlaya da çıkarmaları gerekir. Evet, kırk beş günlük bir e, yaklaşık bir büyüme periyodu. Yılın sonunda da bunlar da inşallah iki ile üç metre arasında olacağını tahmin ediyoruz. Evet, şu anda e, yeni dikilmiş yaklaşık iki aylık bir altıncı ayın sonu itibariyle e, Balıkesir İvrindi'de bir bahçemiz. Şu anda iki aylık gelişmede çift çıkan çatallar ve buna benzer bazı e, uygulamaları Serdar'la birlikte. Serdar, şu anda ne yapıyorsun?
Şu an çift çatal çıkmış. E, teke düşürüyoruz.
Diğer dalın kuvvetini almasın diye.
Teke düşürmedeki buradaki sebep,
İki dalda şimdi e, bu daldaki kuvvet buna gitmesin. İki dalın birleşimi gereksiz yere, zaten bunu bu sene almazsan bir dahaki sene gene alacaksın.
gelişmeler bazılarında şimdiden bir yetmiş beşi iki metreyi bulanlar var. Evet, burada da yanda var. Hüseyin, şurada yandan çıkan var. Evet. Bu yandan çıkanların tamamını alıyoruz. Arkadaşlar çok önemli çünkü. Tabii bu şundan da kaynaklanıyor. Ee, bakım doğru olduktan sonra alttan almış aldığı enerjinin birkaç tane göz patlatmasına neden oluyor.
Bir santim üstünden
Evet. Alttan patlamış dalın bir santim üstünden kesiyoruz değil mi?
dalları teke düşürüyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Buradaki olay da sürgünün devam ettiğini gösteriyor kırmızılık.
Yani biz e, bahçemizde gelişmenin devam ettiğini nereden anlıyoruz Serdar?
Üstündeki kırmızılıktan bu yeşile döndüğü zaman büyüme durmuş demektir.
Evet.
Kırmızılık devam ettiği sürece ağaç büyüyecek demek.
Demek ki bakımına, sulama, gübreleme gibi kültürel işlemlerine ne dikkat edip, evet.
Hiç kaybetmemek. Sezon sonuna kadar.
Evet, bir görsün. Evet, görüyorsunuz. Bu ne zamana kadar devam edecek?
Ağustos'a kadar.
Ağustos'a kadar kırmızılık devam edecek. Evet. Bu çok önemli arkadaşlar. Tabii bu görmüş olduğumuz gelişme, iki aylık gelişme nasip olursa inşallah ee, sizlere yıl sonundaki durumu da paylaşıp.